Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Sniper Fury oynuyoruz. İkinci bölümüne, yepyeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Görevlere girelim hemen. Görevler, ne görevlerde? Kontratlara girelim. Kontratlar mı olsun? Kontratlar olsun beyler. Kontratlara girelim. Evet, giriyoruz kontratlara. Kontratlar, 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 kontratlar. Evet, girdik. Düşman gücünü zayıflat. Tamam abi, zayıflatmak çok kolay. Şimdi şu gerizekalılar nerede? Ha. Ölsen abi, öl. Tamam, vücut. Vücuttan vurduk. Of, dur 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 dur. Şunu aç. Adamları daha iyi görebiliyoruz. Sen gelmişsin dibime kadar. Seni öldürmez miyim? Gel lan. Bu arada arkadaşlar, istiyorsanız yorumlarda başka bir silah oyununda belirtebilirsiniz. Yani siz isteyin yeter. Ölün lan siz de. Ölün oğlum. Az canı kalmış zaten. Bu ne abi? Yok lan. İstemiyorum. Onlar video dışında. Arkadaşlar bu arada video dışında oynamıyorum. Yani video dışında yok şunu yapıyormuş, yok bunu yapıyormuş demeyin. Evet, son vuruşumuz da tak. Birinin vücudundan, birinin de kolundan vurduk. Dirseğinden beni. Görev ödülü 100 toplam 100 deneyim 100 XP. Tamam. Evet. Kontratları yaptık. Tamam, güzel. Şimdi keskin nişancıya başlayalım. Başla. Arkadaşlar bu arada yeni bir bölümün, yani yeni bir oyunun videosu gelecekti. Ya ben çekmeye çalışmıştım. Sorun çıkmıştı. Bazı sorunlar çıkmıştı. Oyunu çekmek isterken. O yüzden yine özür dilerim ama bu videodan işte bir saat, 2 saat sonra videoyu, yani ben aslında böyle yapıyorum arkadaşlar. Videoyu ilk önce çekiyorum. Sonra video YouTube'a atıyorum. Sonra yine video çekiyorum ama bir iki saat sonra gönderiyorum YouTube'a.
Gel lan. Dur dur. Şu reis'e bir kafasından indirelim. Allah'ım al. Oğlum. Come on ne lan? Come on dostum. Come on. Gel oğlum sen bittin seni. Kaçma kaçma. Abi nasıl vuramıyorum ya. Al al al. Her tarafından taradık adamı. Taranmadık da. Bak daha da ileriye gidiyor bizim inadımıza. Al lan. Aa, bu da sana gelsin. Of of, çok kötü yerinden vurmuşuz. <laughs> Yemin ediyorum. Victor başarı kilidini açıldı. İlk mil. Güzel. Silah parçası geldi. Toplam 100. Deneyim XP 100. Değil 120. Hikayeye girelim bu sefer. Bunu bir yükseltelim. 300 TL miymiş? Tamam. Yükseltiriz. Yükselttik bile. İkinci seviyeyiz bu arada. Yine yükseltmemiz gerekiyor. Bayağı bir yükselteceğiz biz bunu. Bu arada para kalmadı beyler. Ne yapacağız? Yine giremiyoruz. O zaman biz bir saldırıya girelim. İkinci dalga. Gireriz ya, kolay kolay. Ben bu adamı... Gel lan. Bittin oğlum. Senin işin bitti. Senin ta aha lan. Al. Patlayıcıyla ettim ağzınıza. Oğlum dur bir ya. Şunu aç. Ne kadar güzel işte. Ama biraz da kötüymüş ya. O kadar sevmeye başlamadım şimdi. Şimdi nefret etmeye başladım. Kapat kapat. Onun arkasına girme. Oraya gelebilseydim. Ha, sen patlayıcıyla geber. Sen de silahla tık tık. Bir kafasından, bir elinden, bir de vücudundan. Vay be, üçlü kurşun ta ta ta. Victory'yi bayağı bir para aldık beyler. Bu nedir? Böyle kasa gibi bir şey verdi. Arkadaşlar bu arada sesim biraz kısık gelebilir çünkü bu videoyu saat 7'de çekiyorum. Herkes uyuyor. Kontratlar. Tabi bazıları uyumuyor.
<coughs> Ay, beyler hapşurdum. <laughs> İlk kez videoda hapşuruyorum beyler. İlk kez. Pardon. Yine pardon diyelim. Pardon diyeriz. Sen bir kere karnından geber. Tamam sen de. Oha neresinden vurduk. Adamın bilmem neyinden vurduk. Sen de öl. Oğlum çok iyi lan. Bir tane vuruyorsun ölüyor. Ne kadar güzel. Al lan sana bir tane daha. İyice kanı çıktı leşi. Al lan sen de. Ah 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 hayvan. Ah. Ve son vuruş. Jump. Of. Adam ne yapıyor öyle? Dans ediyor. Yine dans eden adam. Görev ödülü. Kafana vurma toplam deneyim. Ah ya. Arkadaşlar bu arada gerçekten kanalımız 9 abone olmuş. Hala bunun şeyinden geçemedim. Gerçekten çok güzel bir durum. Bir tanesini benim Bizler Oyundayız kanalından Yusuf abone olmuş. Bir tanesinden ben kendi hesabımdan abone oldum. İşte 4-5 kişi de abone olmuş bana. Yani 4-5 kişi mi ne? 6-7 kişi abone olmuş. 9 oldu evet. Bir de kendi hesabım, yani kendi bir tane daha hesabım vardı. Ondan abone oldum. Orada diğer hesabımda 3 abone. Gerçekten az aboneli sahibim. Yani siz de biraz yardımcı olun bana. Ben öyle eğlencesini çekiyorum. İşte şeyleri de falan neydi onun adı? Aboneleri de hava atmak için mesela diyebilirim çünkü o 24 aboneyi 54 aboneye geçmek istiyorum. 50 yani 100'e kadar ulaşmak istiyorum. Benim amacım bu. Zaten 100'ü geçtiğimde istediğiniz oyunları çekerim. Zaten size yorum atmaya başlarsınız. Evet. 3 tane vurduk. Bir tanesi boşa, iki tanesi koluna gitti. Ne kadar katiliz dostum. Oh yeah. Ne diyorsun lan? Dostum hangisine gidelim? Kaç dakika olmuş bu arada? Bir tane daha oynayalım o zaman, videoyu bitirelim, sonlandıralım. Hangisi olsun? Kontratlar olsun ya. Ah kafam. Ah. Oh. Beyler kafama tabletim düştü. Hayvan gibi tabletim düştü. Ay çok kötü düştü. Kafama tablet düştü ya. Birden elimden kaydı tak diye. Ben zaten uzanarak oynuyorum videomu.
Oğlum sen bittin oğlum. Sen bittin. Allah Allah Allah. Usta aç da adamlar görürsün. Hayvan gibi adam var bir sürü. Biz seri katiliz dostum. Süper katil ya. Alın alın beyler alın. Her yeri tarıyorum. Her yeri. Hadi hadi hadi. Şunu da açalım ya. Bunlar işime yarıyor. Ama bitti bu bölüm. Bölüm bölüm kullanabiliriz. Bölümde bir tane. Bu arada bunlar hiç bize vurmuyor ya. Bu arada arkadaşlar Mortal Kombat'ı indirmeye çalıştım tabletime ama inmedi. Bütün RAM'larım doluymuş yani inmedi. Özür dilerim. Oo. Pardon arkadaşlar, kapı çaldı bir dakika.